Peki, ee, nasıl tanıştınız?
Sene iki bin on.
Ah, nasıl çalışmış gelmiş gördün mü?
Unutulur mu?
Ay unutulmaz tabii, o iki bin on ha? Evet.
İlker Bey, ben bir, biz X A V M'de mağazalarımız böyle karşılıklı. O beni sürekli kesiyor.
Kesiyor.
Hem de ne kadar keskin. Ee, onun mağazasında e, Hülya diye bir arkadaşımız var. Benim mağazamda da Ramazan diye bir arkadaşımız var. Ee, onlar şu anda evliler ve iki e, çocukları var. O şey diyor, eşim,
Çarşıya ne, bak ne bereketli. Biz sizden kız aldık, hadi size kız verelim.
eşim. İşte onu, onu diyecektim şimdi, benden çok yaşayacaksınız.
Aman aman hep beraber çok yaşayalım.
Evet, e, eşim Hülya'ya şey diyor, işte hadi bir kız verdik o mağazaya, şimdi o mağazadan bir kız almamız gerekiyor. Elif'le aramı yap. Diyor ya Elif'le nasıl yapayım aranı? Git kendin açıl, birlikte yapın aranızı. Daha sonra benim çocukluk arkadaşım Gamze var. Alt mağazada çalışıyor. Ona da bayağı ısrar ediyor aramı yap. Tabii benim eşim o zamanlar
A V M <laughs> süpermiş ya.
benim
Sonra biz çapraz mağazadan bir kız aldık. Sonra o butikten abileri geldi.
Aynen.
e, çocukluk arkadaşıma da söylüyor. İşte çocukluk arkadaşım diyor ki işte Hakan bak e, Elif ciddi düşünüyor. Hani bu zamana kadar hayatına kimse girmedi. Sen de hani bulaşma. Çünkü eşim o zamanlar biraz hovardaydı. Çapkındı. Eşim de yakışıklı, Allah var. Şimdi bütün kızlar bakıyordu yani A V M'de ona. O bana sürekli bakıyordu. Arkadaşlarla haber gönderiyordu. Bir zaman beni ekledi o zamanlar Facebook'tan vesaire. O beni ekliyordu, ben onu engelliyordum. Başka Facebook'tan yazıyordu, gene engelliyordum. E, yalnız o günden bugüne hiçbir şekilde selam vermedik. Sene iki bin on dört, kendisi askerde.
iki bin ondan iki bin on dörde.
Çalışıyoruz o zaman, görüyoruz, tanışmak istiyor ama ben müsaade etmiyorum, tanışmıyorum. dört sene boyunca.
Çünkü
Ya dediğim gibi o zaman hovarda, ben ciddi düşünüyorum. Hani...
bana gelmez bu diyorsun.
Aynen, bana gelmez diyorum. Askerden geliyor, arkadaşının düğünü için. Arkadaşının nikah şahitliğini yapıyor. Ben de o düğüne gidiyorum çünkü ikimizin de ortak arkadaşı aynı zamanda.
Yok zaten A V M'de herkes birbirini tanıyor, ben anladım onu.
Yani genelde zaten A V M'de herkes birbiriyle evleniyor.
Aynen abi. <laughs>
Çünkü hani yirmi dört saat boyunca hep orada durduğumuz için herkes birbiriyle.
Evet işte ünlüler de ünlülerle o yüzden evleniyor. Çünkü başka bir hani görüştüğü insanlar o.
Sosyal hayatımız yok.
E, aynen öyle.
İşte ikimizin de ortak arkadaşı. O orada beni tekrar görüyor. Bu arada sorar mısınız Elif'i orada gördüğünüzde ne giyiyordu diye? Hatırlıyor mu?
Ne sorayım?
Elif'i düğünde gördüğünüzde ne giyiyordu arkadaşının düğününde?
Peki sorarım.
Sorun bakalım, sorun bakalım hatırlayacak mı?
<clears throat> Hakan,
Böyle şeyleri çok önemsemiyor.
Evet abi. Şimdi
aklıma bir soru geldi şurada dururken. Durduk yere. Askerden nikah şahitliği yapmak için geldiğin arkadaşının düğününde dört yıl sonra tekrar karşılaştığın Elif heyecanlandın.
evet.
Ne giymişti?
Evet, aynen öyle.
Ay soru şimdi geldi aklıma.
Şimdi fark etmiyor diyecek, hatırlamayacak diyecek ama şimdi onu ters yap, ters köşe yapacağım şimdi.
Ee, sesini lütfen stüdyoya verin Hakan'ın. Söyle Hakan.
Su yeşili bir şifon elbise giyiniyordu. Beyaz bir pantolon ve platform topuklu bir ayakkabı giyiniyordu.
Oo.
Yani hatırlarım.
Ne oldu? <laughs>
<laughs> Nasıl güzel romantik hatırladı, finaline koydu. Ne oldu?
Aynen.
Hakan Hakan değil, Uğurkan Erez.
Çok teşekkür ediyorum kendisine.
Ben de Uğurkan Erez'e çok teşekkür ediyorum, sarılıyorum bu arada.
Bunu neden söylediğimi birazdan anlatacağım size.
Ay çok heyecanlandım şimdi.
Ee, orada gördüm. Bir gene A V M'de ben arkadaşlarımla molaya çıkıyorum. O zaman kendisi askerlik izninde. Kafeteryada oturuyoruz. Kendisinin yanında bir kız. Kahve içiyor. Ve yani ben bakın bakın.
Bir de kahve içiyor. Ay ben şu anda çok sinirlendim.
Ben anlamsız derecede kıskandım onu. O zaman ama niye kıskandım bilmiyorum. Çünkü biz kendisiyle hiç merhaba demişliğimiz yok yani. Selam bile vermemişiz aynı A V M'de birbirimize. Sonrasında askere gidiyor. Aradan beş altı gün geçiyor yanılmıyorsam. İnternetten bana yaz-, yazdığı şey. Seni ne zaman evlendiriyoruz?
Buna niye tepki vermedi? Oğlum bu kadar keyfi tepki olmaz ki. Asıl skandal burada.
Ee, ben de şey dedim, hani şu anda hayatımda biri yok. Evleneceğim biri de karşıma çıkmadı. O yüzden evlenmeyi düşünmüyorum. Seni ne zaman evlendiriyoruz dedim.
Sen de bir olta attın.
Yani yerse.
Yedi mi?
<laughs> Yedi. De, o da şey dedi, benim şu anda evlenme niyetim var ama karşıma hani biri çıkmadı. Öyle deyince falan durdu.
Demedin mi? Geçen kahve içtiğin kız kimdi?
Demedim, onu ilerleyen zamanlarda söyledim ona ama. Kaçar mı? E, <laughs> ondan sonra işte o da yazayım mı sana dedi.
Kaçmaz.
Yazayım.
Ben yazmadım abi, kardeşim yazdı.
Aynen Trabzon'da böyle konuşuyorlar ya.
<laughs>
O zaman, o zaman ben de dedim yaz bana.
Yazayım mı sana?
Düşünsenize. O iki bin on senesinde bir A V M'de çalışıyorsunuz. Hiç birbirinize selam dahil vermiyorsunuz. Aradan dört sene geçiyor. Adam size internetten yazıyor. Yazayım mı sana diyor. Sen de diyorsun ki yaz bana. Öyle başlıyoruz.
Kader kısmet işte.
İşte her şey nasip kısmet. Yani bazı şeyleri ne kadar zorlarsanız zorlayın olmuyor ama nasibiniz kaderiniz gelip sizi buluyor.
Doğru.
Buluyor yani.
Askerden geldi.
Ee, daha sonrasında tabii ki bizim nişanlanma sürecimiz, evlenme, söz, her şey sekiz dokuz ay içinde oldu. Gümbürtüye gittim öyle. Nasıl evlendim, ne yaptım, hiç haberim yok.
Gümbürtüye mi gittin?
Evet yani böyle, çünkü eşim uzak.
Peki ne kadar sürmesi gerekiyor? Yani düğünün altı yıla mı yayılması gerekiyor?
Ya hayır mesela Hakan burada olsaydı mesela biraz sevgililik hayatı yaşasaydım onunla. Mesela nişanlı kalsaydım, altı yedi ay mesela nişanlı dursaydım, söz hayatım olsaydı. Mesela ailesi vardı.
Söz hayatını anlatır mısın bana?
<laughs> Söz hayatım olmadı ki.
Çok merak ediyorum. Hayır, ne olmalıydı söz hayatında?
Ya söz hayatı tanışma evresidir. Nişanlanma evresi sonuç itibariyle tanışma evresidir. Birbirinizi daha iyi anladınız.
Bizim akıllı bir söz hayatımız oldu.
<laughs>
Tanışma evremiz.
Evet.
O zaman aileler bilsin diye değil mi? Hani bir söz kestik aramızda.
İşte biz dört beş ay konuştuk İlker Bey. Kendisi askerden beş günlüğüne izne geldi. Geldiği günün iki gün sonrasında biz söz kestik. Ertesi gün hemen nişan yaptık.
Arabayı ne yapacaksınız Elif?
Allah nasip eder de kazanırsak bizim biraz birikimimiz var. Ev almak istiyoruz. Ev için kullanacağız.
Ay hadi inşallah be.
Bizi mi tutuyorsunuz?
İnşallah siz kazanırsınız. Ben sizi tutuyorum.
Bizi mi tutuyorsunuz?
Selda, nasıl tanıştınız?
Buyurun. Ay neresinden başlasam diye düşündüm de.
Başından. Çünkü ortasından anlamayız.
Size bir şey söyleyeyim mi? Biz çok böyle deli bir çiftiz. İlk başından başlıyorum. Doğum günüm.
Lütfen. Doğum günün.
Annem kalktı sabahın köründe. Annem de orada bu arada. Hadi dedi pikniğe gidiyoruz dedi. Baban her şeyi hazırlamış dedi. Pikniğe gideceğiz. Anne dedim doğum günüm arkadaşlarımla dışarı çıkacağım dedim. Yok dedi hepimiz bir arada olacağız dedi. Annemin de inadı inat hayatta kıramazsın. Neyse gittik. Ben de böyle köşede oturdum. Öksüz çocuklar gibi doğum günü bekliyorum. Belki diyorum bir pasta falan keserler. Baktım köşede de bir tane çocuk oralarda böyle sessiz sakin. Herkes de ona dikkat bakıyor. Ama kimseye bakmadığı için ona dikkat ediyoruz. Neyse ben de baktım böyle herkes geliyor onu soruyor. Ya diyorum bu çocukta ne vardı herkes bunu soruyor diyorum. Bu da tişört değiştiriyor, futbol oynuyor, kendini gösteriyor etrafa. Neyse ama böyle şey duruyor.
Tişört değiştiriyor.
Neyse baktık ettik halamın kızı, onun abisi yani konuşuyorlardı ediyordu. O geldi Selda dedi ama Ali herkesi süzmüş sonunda ben de karar vermiş. Daha önce halamın kızı benim resmimi göstermiş bir şeye benzemiyor ben bununla çıkmam demiş benim için. Ben de bunu halamın kızından duydum. Selda seni beğenmedi ama piknikte gördü anca seni soruyor dedi. Öyle mi dedim. Bunu da duydum. Ertesi gün bütün kıyafet arıyorum Ali'yi kendime aşık edeceğim. Neyse olay zaten o da değil. İlk bir sene bir, ilk bir şey hissetmedim.
Kıyafet arıyorum.
Baktım ne öğrendim bir hafta sonra. Ali'nin de eski sevgilisi mesaj attı bana.
Ay kızlar dur dur.
Meğersem adam akşam ayrılmış sabah benle konuşuyormuş. Ya. Sonra baktım kız da böyle gitmiş deli deli şeyler yapıyor bana.
Deli deli şeyler yapıyor kız.
Mesajları bir görseniz. Hayır şöyle bir şey. Numaramı başkalarına dağıtıyor. Ben dedim ki ben dedim bu çocuğa dedim. Ali de o kadar ilgili ki bana o kadar düşkün ki. Anca böyle bir şeyler yapıyor, sürprizler yapıyor tavlamak için. İlk de bir şey hissetmedim. Baktım kız böyle sürekli uğraşıyor. Hırs yaptım. Sen misin benim peşime adamları takan bir sürü numarayı dağıtmış ya benim. Sonra bir mesaj attım buna. Sen dedim istediği kadar uğraş dedim. Artık o benim dedim. Sen dış kapının dış mandalısın dedim. Ve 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 buradan ona çok teşekkür ediyorum. Ali'ye çok aşık oldum. on yıldır da beraberiz. Yani.
Ona da kapak olsun diyecek şimdi.
Aynen. Çok uğraştı yapamadı.
Sana da buradan sesleniyorum.
Kıskanç mısın Selda?
İlker Bey çok kıskancım. Hangisini anlatayım?
Selda ne bileyim.
Bir saat eve geç kalmış, nerede kalmış? Bir sorun bakalım.
Bir saat eve geç kaldın. Nerede kaldın?
Arabada kaldım.
Sorun bir bakalım.
<laughs> Arabanın içinde yattım sabaha kadar.
Kapıda kaldı.
Arabada mı kaldın?
Evet.
Dedim bir daha dedim sen dedim. Bir yere gittiğinde saatine gelme dedim. Seni yemin ediyorum arabanın anahtarını da alır onu da vermem dedim. Sonra o gündür bugündür on... O gündür bugündür on mu saat? Ali dokuzda evde oluyor. Bir saati bile geçti. Bir dakika evde geçmez.
Ama niye biliyor musunuz? Ya benim çenemle baş edemeyecek. Çünkü ben çok konuşurum.
Selda, bunu neden yapıyorsun?
Mümkün değil.
O benim yanımda olsun, hiçbir yere gitmesin. Ben ona yılda bir izin veririm, onu da düzgün kullansın. Ama İlker Bey, bir huyumu var. Onu da söylemezsem edemeyeceğim.
Lütfen söyle. Zaten burası içini dök rahatla programı.
Öncelik, ya öncelik.
Ben de Güzin ablayım. Dur, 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 dur.
Söylemeyeyim mi? Tamam, söylemeyeyim.
Hayır söyle.
Ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Aa, anlat oldu olacak tamamdır.
Ya.
İlker Bey.
Tamam. Oh. Tamam. Ben oldu.
Fonu, fonu da kapatın. Anlat.
Evet anlat lütfen.
Sizden bir şey rica edeceğim. Ali'nin telefonun ekran resmine bakar mısınız?
Bakamam şu anda, şu şey işimi bitirmem lazım.
Ama onunla ilgiliydi.
Telefonu burada değil ki.
Arkadaşın da arkada hemen. Bir bakın ekran resmi ne var.
Oğlum bu nasıl nasıl bir program olduk biz yani?
Göster Burak. Bakın, bakın, bak, bakın.
Bakıyorum tamam.
Kilit ekranı Burak, kilit ekranı. Ay araba. Adam çocuğu bir, araba iki, ben üçüncüyüm.
Ne yapmış?
Ekranda araba var.
Ya. İçinde de oğlu var. Arabayı benden daha çok seviyor. Size bir şey söyleyeyim mi?
E çünkü en zor gecelerinde araba onun mekanıydı.
Ben gülüyorum. Adam babasına değil, abisine değil. Allah'ın bir kuluna vermiyor arabasını. Bana bile vermiyor. Bana zaten vermiyor da babasına da vermiyor.
Bunun için ne yapabilirim Selda?
Bir konuşun da bana arabayı versin ya.
Ali arabayı ona ver. Konuştum.
Herkese anlattım. Yine dinlemedi. Belki sizi dinler. Sen böyle dur. Ben arkaya gideyim mi?
Tamam.
Direkt oturayım. Biraz.
Hayır, hayır. Onun için onu kazanmanız gerekiyor. <laughs> İnşallah siz kazanırsınız.
Hiç.
Ben sizi tutuyorum.
Hadi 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 yaparsın aşkım. Aslansın kaplansın yaparsın aşkım.